Merhaba arkadaşlar. Elektronik Bilgi Bankası'na hoş geldiniz. Bugünkü videoda U P S yani kesintisiz güç kaynağı sistemlerini detaylı bir şekilde ele alacağım. Elektrik kesintileri, ani voltaj değişimleri ya da güç dalgalanmaları nedeniyle cihazlarınızın zarar görmesini istemiyorsanız U P S sistemleri hakkında bilmeniz gereken her şeyi bu videoda bulacaksınız. Ayrıca U P S sistemlerinin nasıl çalıştığını, tiplerini, kullanım alanlarını ve doğru U P S seçimi için nelere dikkat etmeniz gerektiğini de inceleyeceğiz. Eğer bu tarz içeriklerin devamını görmek istiyorsanız, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Ayrıca, kanalı desteklemek için süper teşekkür özelliğini kullanabilir ya da katıl butonuna tıklayarak kanala abone olabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. U P S sistemleri, elektrik kesintisi veya voltaj dalgalanmaları sırasında elektronik cihazlara kesintisiz enerji sağlayarak veri kaybı ve donanım hasarlarını önleyen cihazlardır. Bu sistemler, güç kesintisi durumunda bağlı cihazların güvenli bir şekilde çalışmaya devam etmesini veya düzgünce kapanmasını sağlar. Elektrik geri geldiğinde ise cihazların normal şekilde çalışmasına yardımcı olur. U P S'ler, özellikle veri merkezleri, hastaneler, telekomünikasyon sistemleri ve endüstriyel tesislerde kritik bir role sahiptir. Ani elektrik kesintileri veya dalgalanmalar gibi sorunların ciddi maliyetlere ve sistem kesintilerine yol açabileceği bu alanlarda U P S sistemleri, sürekli güç sağlayarak kesintisiz operasyonu güvence altına alır. Son yıllarda kişisel bilgisayarlar ve küçük ofisler için de U P S kullanımı yaygınlaşmıştır. Bu sistemler, bireysel kullanıcılar için de güvenilir ve verimli bir çözüm sunar. U P S sistemlerinin çalışma prensibi, elektrik enerjisini depolamak ve ihtiyaç duyulduğunda bu enerjiyi hızlı bir şekilde kullanıma sunmak üzerine kuruludur. U P S sistemleri temel olarak üç ana bileşenden oluşur: Batarya, invertör ve doğrultucu. Doğrultucu, şebeke elektriğini doğru akıma çevirir ve bataryaları şarj eder. Batarya, güç kesintisi sırasında devreye girerek bağlı cihazlara enerji sağlar. İnvertör ise bataryadaki doğru akımı alternatif akıma çevirir ve cihazlara kesintisiz enerji iletir. U P S sistemi, elektrik kesintisi olduğunda neredeyse anında devreye girer ve cihazların çalışmaya devam etmesini sağlar. U P S'lerin devreye girme süreleri çok kritiktir. Özellikle online U P S sistemlerinde bu süre neredeyse sıfıra yakındır. Yani güç kesildiğinde cihazlarınız hiçbir şekilde etkilenmez. Offline U P S'lerde ise kısa bir geçiş süresi olabilir. Bu da bazı hassas cihazlar için risk oluşturabilir. Ancak genel olarak U P S'ler, bağlı cihazlarınızın güvenliğini ve sürekliliğini garanti eder.
U P S sistemleri genel olarak üç ana kategoriye ayrılır: Offline, Line-interactive ve Online U P S'ler. Off-line U P S'ler, en basit ve uygun maliyetli U P S türlerinden biridir. Bu sistemler, normalde cihazlara doğrudan şebeke elektriği sağlar. Elektrik kesintisi ya da gerilimde bir sorun olduğunda, invertör devreye girer ve bataryadan enerji sağlamaya başlar. Ancak bu geçiş sırasında çok kısa bir gecikme olabilir. Bu nedenle geçiş süresi olan U P S olarak da bilinirler. Offline U P S'ler genellikle düşük maliyetli oldukları için kişisel bilgisayarlar, ev ofisleri ve küçük ölçekli elektronik cihazlar için tercih edilir. Normal çalışma sırasında şebeke elektriğini doğrudan cihazlara iletir. Bu da verimliliği artırır. Elektrik kesildiğinde ise sistemin bataryadan güç sağlaması sayesinde cihazlar güvenli bir şekilde çalışmaya devam eder ya da düzgün bir şekilde kapatılır. Ancak bu tür U P S'ler daha hassas veya sürekli güç gerektiren kritik uygulamalarda kullanılmaz. Çünkü geçiş süresindeki kısa gecikmeler sorun yaratabilir. Line-interactive U P S'ler, şebeke gerilimindeki dalgalanmalara karşı daha gelişmiş bir koruma sunar. Bu tür U P S'lerde bir voltaj düzenleyici bulunur. Bu sayede şebekedeki küçük gerilim dalgalanmalarını düzelterek sabit bir çıkış sağlar. Bu, şebeke enerjisi normal olduğu sürece bağlı cihazların güvenli ve kesintisiz bir şekilde çalışmasına olanak tanır. Elektrik kesintisi durumunda ise sistem hemen invertöre geçerek bataryadan güç sağlamaya başlar. Line-interactive U P S'ler, geçiş süresini minimumda tutarak cihazların çalışmasına kesintisiz devam etmesini sağlar. Bu sistemler, sunucular, küçük veri merkezleri, ağ ekipmanları ve kritik öneme sahip elektronik cihazlarda sıklıkla tercih edilir. Hem voltaj düzenleme kabiliyeti hem de ani elektrik kesintilerine karşı batarya desteği sayesinde Line-interactive U P S'ler, daha hassas cihazlar ve kesintisiz enerjiye ihtiyaç duyan uygulamalar için idealdir. Yüksek güvenilirlik ve ekonomik bir çözüm sunmaları da bu tür U P S'leri popüler kılar. Online U P S sistemleri, kesintisiz güç kaynakları arasında en gelişmiş ve güvenilir çözümü sunar. Bu sistemlerin en önemli özelliği, şebeke elektriğinin sürekli olarak invertör üzerinden geçmesidir. Bu süreçte elektrik önce A C'den D C'ye, sonra tekrar D C'den A C'ye dönüştürülür. Bu dönüşüm süreci, bağlı olan tüm cihazlara son derece temiz ve kararlı bir elektrik akışı sağlar. Şebeke elektriğinde yaşanabilecek dalgalanmalar, kesintiler veya diğer problemler, bağlı cihazları etkilemez. Herhangi bir elektrik kesintisi durumunda, sistem hiçbir geçiş süresi olmadan bataryaya geçiş yapar. Böylece bağlı cihazlar çalışmalarına kesintisiz devam eder. Online U P S sistemleri özellikle kesintisiz çalışmanın hayati önem taşıdığı alanlarda tercih edilir. Büyük veri merkezleri, hastaneler, finansal kurumlar, telekomünikasyon merkezleri ve kritik endüstriyel tesisler bu sistemlerin başlıca kullanım alanlarıdır. Bu mekanlarda yaşanacak en küçük bir elektrik kesintisi bile ciddi sorunlara yol açabileceğinden, online U P S sistemleri vazgeçilmez bir çözüm sunar.
Bir U P S sisteminin temel bileşenleri şunlardır. Batarya, U P S'in en kritik bileşenidir. Batarya kapasitesi, U P S'in ne kadar süre cihazları çalıştırabileceğini belirler. Genellikle V R L A tipi kurşun asit bataryalar kullanılır. Ancak daha yeni teknolojilerde lityum iyon bataryalar da tercih edilmeye başlanmıştır. Doğrultucu, şebekeden gelen A C gücü D C güce çevirir ve bataryaları şarj eder. İnvertör, bataryadaki D C gücü A C güce çevirir ve bu şekilde cihazlara enerji sağlar. Şarj devresi, bataryaların şarj edilmesinden sorumlu olan devredir. Bypass anahtarı, U P S arıza yaptığında veya bakım gerektiğinde sistemi şebeke elektriğine geçirir. Filtreleme ve düzenleme devreleri, özellikle U P S'lerde çıkış sinyalinin kararlı ve temiz olmasını sağlar. Şebekedeki dalgalanmalar ve parazitler filtrelenerek cihazlara iletilmez. U P S seçiminde en önemli faktörlerden biri, sistemin ne kadar güç sağlaması gerektiğidir. U P S'ler genellikle volt amper ve watt cinsinden kapasite değerleriyle sınıflandırılır. V A değeri, cihazların toplam yükünü belirtirken, watt değeri ise cihazların gerçek güç tüketimini ifade eder. Güç faktörü, bir U P S'in V A değeri ile watt değeri arasındaki farkı belirler. Genellikle güç faktörü sıfır nokta yedi ile sıfır nokta dokuz arasında olur. Yani bir U P S'in bin V A kapasitesi varsa, yaklaşık yedi yüz ila dokuz yüz watt enerji sağlayabilir. U P S seçiminde, bağlı cihazların toplam güç tüketimi dikkatle hesaplanmalı ve bu değerin üzerinde bir kapasite seçilmelidir. Ayrıca, U P S'in bağlı cihazları ne kadar süre çalıştırması gerektiği de önemlidir. Bu süreyi belirlemek için backup time adı verilen süre dikkate alınır. Batarya kapasitesine göre bu süre değişiklik gösterir. Özellikle kritik sistemlerde daha uzun süreli çalışmayı sağlamak için daha büyük bataryalar tercih edilir. Bir U P S sistemi seçerken dikkat edilmesi gereken birkaç önemli faktör vardır. İhtiyaçlarınıza uygun doğru U P S'i seçmek için şu adımları takip edebilirsiniz. Güç kapasitesi. İlk olarak bağlı cihazların toplam enerji tüketimini belirlemeniz gerekir. Cihazlarınızın ihtiyaç duyduğu toplam miktarını hesapladıktan sonra, bu değerin yüzde yirmi ila yüzde otuz üzerinde bir kapasiteye sahip bir U P S tercih etmelisiniz. Bu, ileride ek cihazlar eklemeniz gerektiğinde U P S'in yetersiz kalmamasını sağlar. Çalışma süresi, U P S'in ne kadar süre bağlı cihazları çalıştırması gerektiği de kritik bir faktördür. Eğer kısa süreli kesintiler için bir çözüm arıyorsanız, daha küçük bataryalı bir U P S yeterli olabilir. Ancak daha uzun süreli güç kaynağı gereksinimleriniz varsa, daha büyük kapasiteli bir U P S veya ek bataryalar tercih etmelisiniz. U P S türü, U P S türü de kullanım alanınıza bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Kişisel bilgisayarlar için offline U P S yeterli olabilirken, sunucular veya kritik cihazlar için online U P S tercih edilmelidir. Hassas ve sürekli güç gereksinimi olan cihazlar için Line-interactive veya Online U P S daha güvenilir çözümler sunar. Genişletilebilirlik. Bazı U P S sistemleri modülerdir ve ek batarya üniteleriyle genişletilebilir. İhtiyacınız olduğunda U P S kapasitesini arttırmayı düşünüyorsanız, bu tür sistemler ideal bir seçenek olabilir. Yedekleme yazılımı, eğer bir veri merkezi veya sunucu odasında kullanacaksanız, U P S'in bir yönetim yazılımı ile birlikte gelmesi büyük bir avantaj sağlar. Bu yazılım, güç kesintisi anında cihazların otomatik olarak kapatılmasını ve güvenli bir şekilde yeniden başlatılmasını sağlar. Garanti ve servis desteği. Son olarak, U P S satın alırken garanti süresi ve servis desteği de göz önünde bulundurulmalıdır. Özellikle uzun süreli ve sürekli çalışan sistemler için arıza durumunda hızlı bir teknik destek hizmeti oldukça önemlidir. U P S sistemleri, kesintisiz güç gereksinimi olan birçok alanda kullanılır. İşte en yaygın kullanım alanları. Veri merkezleri, sunucular ve ağ cihazlarının kesintisiz çalışmasını sağlamak için kullanılır. Elektrik kesintisi durumunda veri kaybını ve donanım arızalarını önler. Tıbbi cihazlar, hastanelerde kullanılan cihazlar, elektrik kesintisi durumunda hayati önem taşıyan işlemlerini sürdürebilmelidir. U P S sistemleri, bu cihazların güvenliğini sağlar. Telekomünikasyon, İletişim sistemlerinin kesintisiz çalışması için U P S'ler büyük önem taşır. Telekomünikasyon sistemlerinde veri kaybı veya kesinti büyük problemlere yol açabilir. Endüstriyel uygulamalar, üretim hatlarında, otomasyon sistemlerinde ve robotik cihazlarda güç kaybı üretim durmalarına ve ciddi maliyet kayıplarına neden olabilir. Bu nedenle U P S sistemleri endüstriyel tesislerde sıklıkla kullanılır. Kişisel kullanım, evlerde bilgisayar, modem ve küçük elektronik cihazların korunması için daha küçük U P S sistemleri kullanılır. Özellikle elektrik kesintisi sırasında bilgisayar çalışmalarının kaybolmasını önlemek için önemlidir. U P S sistemleri, uzun ömürlü ve güvenilir bir performans için düzenli bakım gerektirir. Özellikle bataryaların durumu sürekli izlenmeli ve gerektiğinde değiştirilmeli. İşte U P S bakımında dikkat edilmesi gereken bazı noktalar. Periyodik testler. U P S bataryaları düzenli aralıklarla test edilmelidir. Bu testler sırasında bataryanın voltaj seviyesi, şarj deşarj döngüleri ve kapasitesi kontrol edilerek bataryaların sağlıklı bir şekilde çalıştığı doğrulanmalıdır. Özellikle uzun süreli kullanımlarda bataryalar zamanla kapasite kaybına uğrayabilir. Bu yüzden batarya testleri oldukça önemlidir. Batarya değişimi. Her bataryanın belirli bir ömrü vardır. Bu ömür genellikle kullanılan batarya türüne bağlı olarak değişir. Örneğin, V R L bataryalar üç ila beş yıl arasında bir ömre sahipken, lityum iyon bataryalar daha uzun süre dayanabilir. Ancak, bataryaların ömrü dolduğunda değiştirilmesi, U P S'in sorunsuz çalışmaya devam etmesi açısından kritiktir. Hava akışı ve soğutma.
U P S sistemleri, özellikle büyük kapasiteli olanlar, oldukça ısınabilir. Bu nedenle U P S'in bulunduğu alanın yeterli hava akışına sahip olması ve soğutma sistemlerinin düzgün çalışması gerekir. Aşırı ısınma, U P S'in performansını olumsuz etkileyebilir ve batarya ömrünü kısaltabilir. Yedekleme yazılımları, modern U P S sistemleri, bağlı cihazların güvenli bir şekilde kapanmasını sağlamak için yazılım entegrasyonlarıyla gelir. Bu yazılımlar, güç kesintisi anında bilgisayarlara otomatik olarak kapanma komutu verebilir ve veri kaybını önleyebilir. Bu yazılımların düzenli olarak güncellenmesi ve sistemle entegre çalıştığının doğrulanması gerekmektedir. Sonuç olarak, U P S sistemleri hem kişisel hem de profesyonel kullanımlarda cihazlarınızın güvenliğini sağlayan kritik öneme sahip cihazlardır. Bugünkü videomuzda U P S sistemlerinin nasıl çalıştığını, hangi türlerin mevcut olduğunu, nasıl seçim yapılması gerektiğini ve bu sistemlerin kullanım alanlarını ele aldık. Umarım faydalı olmuştur. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca kanalı desteklemek için süper teşekkür özelliğini kullanabilir ya da katıl butonuna tıklayarak kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.